Allah kahretsin. Allah kahretsin, kuş gibi avladı bizi bu. Öleceğiz, böcek gibi öleceğiz bu delikte. Allah seni kahretsin be. Allah kahretsin seni. Hadi bunu da duy, buna da cevap ver. Allah kahretsin seni. Pislik herif, pislik adam. Sen de acaba dilini mi yuttun Nur Hanım? Bu neyin sakinliği ya? Bu neyin sakinliği be? Oh! Kendine yer yatağı yapıp oralara mı yatacaksın bir de? Oh be! Ne? Ne sana da mı anlatayım kötü cadı Nur masalını ha? Sana da mı anlatayım?
Rezil! Mert'in beynini böyle yıkadın değil mi? Tamam, kavga yok. Sakin. Gel. Bak. Önce şunu halletmemiz lazım.
Hı. Tek derdimiz adamın sesini duymamaktı değil mi?
O bizi duymasın diye aptal. Bak. Şu hoparlörün arkasında gizli dinleme cihazı var. Şirkettekiyle aynıdır.
Ne yapacağız?
Bak, yardım et. Önce şunu kaldıralım. Ben oraya tırmanayım. O cihazı çıkartayım atayım.
Arkadaş sen ne kadar insanmışsın ya. Sen ne kadar adamları getireceksin yine buraya değil mi?
Adamlar gelsin diye yapıyorum zaten, üstün zekalı.
Hadi inşallah biliyorsundur ne yaptın.
Tut şunu. Aldım. Tamam, şimdi hızlı olmak zorundayız. Buradan çıkmanın bir yolu olması lazım.
Ya kızım sen komik misin ya? Hı? Baksana şu odada cam bile yok.
Tamam, tamam cam yok. Ama kapı var.
Ha kapıdan çıkacağız yani. Oh bir de gitmeden kendimize çay söyleriz. Allah aşkına sen kendine bir I Q testi falan yaptırdın mı ya?
Bak, bak ben tam üç kez kaçırıldım. Yiğit'inkini saymazsak, yani o da bir tecrübe aslında da.
Seni Allah kahretsin be. Allah seni kahretsin, o beraber ortadan kaybolduğunuzda kaçırdı seni değil mi? Tabii, tabii saymazsın onu, kaçırmadan saymazsın. O istemem yan cebime koy kaçırmasız çünkü. Ya arkadaş sen ne kadar bir kadınmışsın be. Sen ne kadar...
Ya yeter! Ya düşünmeye çalışıyoruz burada değil mi?
Ana sen düşünebiliyorsun yani ha?
Ay doğru, pardon İclal'cim. Düşünmeyi sana bırakayım değil mi ben? Hadi bin tane dolap çevirdiğin o sinsi kafanı buradan nasıl kurtulacağımıza biraz yor. Heh. Bak, kapıyı bizi dinleyemediğini fark ettiği an açtıracak.
Hmm. Sen öyle istedin çünkü.
İclal, işbirliği yapmak zorundayız.
Vuslata az kaldı eski dostum. Hain. Hain. Benden aldığını senden almama az kaldı. Odadan ses gelmiyor. Şu kadınlara bir bakın.
Tamam efendim.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, adam tuvaletin bile getirmiş portatifini koymuş buraya. Yok yani hiç hiç mazeret yok. Dışarı çıkmak için hiç bahane yok.
Gel. Gel tut şunu gel.
Ne yapıyorsun?
Tut şunu İclal.
Allah'ım ya Rabbim. Ne yapıyorsun?
Ha, tamam. Orada.
Hayırdır sesi? Vay vay vay. Sizi yaramazlar. Diğeri nerede?
Silah. Ee, silah ben elleyemem. Ben kimseyi vuramam.
Ben elle vurdum daha önceden. Vururum ben bir daha.
Sen. Sendin. Fırat'ın öldürdüğü adam.
Sus Allah'ın cezası sus. Ben adamı vurmasam adam Fırat'ı öldürecekti.
Çok romantik.
Nur geliyorsan gel bak.